Vakti gelince olur. Müslümanlardan birinin Yahudi bir ortağı vardı. Ortağını ne kadar İslam'a davet ettiyse de Müslümanlığı kabul etmedi. Hatta bu ortağı eğer Müslüman olursan malımın üçte birini sana veririm dedi. Yahudi yine kabul etmedi. O Müslüman başka bir gün eğer Müslüman olursan malımın yarısını sana veririm dedi. Yahudi yine kabul etmedi. Müslüman tüccar bir süre sonra eğer Müslüman olursan malımın üçte ikisini sana veririm dedi. Yahudi yine kabul etmedi. Müslüman tüccar artık ortağının Müslüman olmasından ümidini kesmişti. O Müslüman bir gün Ebu Said Miheni'nin dergahının yanından geçiyordu. Yahudi ortağı da yanındaydı. Bu sırada dergaha girdi. Ebu Said Miheni bu sırada sohbet ediyordu. Yahudi ortağı da kendi kendine ben de mescide gireyim, bir dinleyeyim. Bakalım neler anlatıyor. Onun halk arasında kabul görmesinin sebebi nedir? Bir görelim dedi. Yahudi olduğuma dair üzerimde herhangi bir işaret de olmadığı için nasıl olsa beni tanımaz dedi. Yahudi gizlenerek mescide girdi. Bir direğin arkasında oturdu. Ebu Said Miheni sohbet esnasında bir ara Yahudinin arkasında oturduğu direğe doğru dönerek ey Yahudi, direğin arkasında ne kadar kendini gizlemeye çalışırsan da gizleyemezsin dedi. Yahudi gayri ihtiyari olarak ayağa kalktı. Ebu Said Miheni'nin yanına vardı. Ebu Said Hazretleri ona Müslüman olmasını söyleyince bu daveti kabul edip Müslüman oldu. Ebu Said Hazretleri ona şimdi ortağının yanına git, sana Müslümanlığı öğretsin. İşler vakti zamanı gelince olur. Ondan önce olmaz. Zamanı gelince Müslüman olmak için malının üçte birini, yarısını veya üçte ikisini vermeye hacet kalmaz buyurdu.